Erkeklerin yüzde doksan dokuzu ilk çiçeklerini cenazelerinde alır. Kıymet bilmek, iltifat edilmek, ikramda bulunulmak daha hanımlara has bir özellikmiş gibi lanse edilir. Fakat bundan yoksun kaldıkça sıkıntı çeken erkekler hanımlarına da o kıymeti gösteremezler. Bakın aslında bu iş karşılıklıdır. Duygusallık hanımlara has bir şey değildir. Erkekler de duygusaldır. Hele ki bizim bu erkeğin güçlü durmak zorunda olduğu toplumumuzda beylerin buna daha fazla ihtiyacı var. Çünkü bastırmak zorundalar duyguları. Tamam da biz erkeklere bu değeri, kıymeti verelim, onlara çiçek alalım, biz ne olacağız derse bir hanımefendi, şunu çok iyi bilmesi gerek ki eşini duygusal anlamda doyuran bir hanım eşi tarafından da çiçek açtırılacak. Duygusal anlamda doyumu yakalayan bir erkek eşini de daha kolay doyuracak duygusal anlamda. O halde kendine yatırım yapmak isteyen her hanım eşinin de kendisi kadar duygusal olduğu bilinciyle özenle ona yaklaşmaya gayret etsin. Özellikle yeni evlenecek kardeşlerim, duygusal doyumu sadece ben algısından çıkarıp eşi için duygusal bir gayret etme bilinciyle o yuvaya yaklaşsın. Görün bakalım o yuva çiçek açacak mı, açmayacak mı?